Erzurum polisi tam 8 aydır adım adım izlediği Kara Musto ve çetesini Şafak operasyonuyla çökertti. Kara Musto çete liderinin lakabı. Çetenin işi de silah kaçakçılığı.
Erzurum'un soğuk ve karlı sokaklarında bir hikaye anlatılıyor. Bu, Kara Musto olarak bilinen 51 yaşındaki Mustafa Özcan'ın hikayesi. Mustafa Özcan, lakabının emniyet tarafından verildiğini iddia ediyor. Emniyet benden bir canavar yarattı diyor ve ekliyor. Sokaktaki çocukları dahi anneleri bak Kara Musto geliyor. Çamurla oynama diye korkutuyordu. Şimdi karşınıza ailesi dağılmış bir Kara Musto var.
Erzurum Organize Suçlarla Mücadele ekipleri Şafak Operasyonunda. Liderliğini Kara Musto lakaplı Mustafa Özcan'ın yaptığı silahlı suç çetesinin peşindeler.
Bize destek olmak için Derin Detay YouTube kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli.
3 Mayıs 2011'de Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi'nin düzenlediği operasyonda Mustafa Özcan ve 4 kişi gözaltına alındı ve tutuklandı. 4 tutuklu, 6'sı tutuksuz toplam 10 sanık hakkında, çıkar amaçlı suç örgütü kurmak ve örgüte üye olmak, birden fazla kişi ile tehdit, cebir veya hile ile hürriyetinden yoksun kılma, nitelikli olarak konut dokunulmazlığını ihlal etme suçlarından dava açıldı. Haklarında 6 ile 24 yıl arasında değişen hapis cezası istenen sanıklardan tutuklu bulunan örgüt elebaşı Mustafa Özcan, kardeşi Tamer Özcan, oğlu Muhammed Özgür Özcan, Cavit Küpeoğlu'nun yargılanmasına bugün 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam edildi. Kara Musto lakaplı Mustafa Özcan'ın avukatı Alparslan Kaya, müvekkilinin sol ayağının felç olduğunu ve cezaevi koşullarına dayanamayacağını söyleyerek tahliyesini istedi. Hastalığından dolayı yerinde fazla oturamayan Mustafa Özcan mahkeme heyetinden izin alarak sık sık duruşma salonundaki koridorda yürüdü. 1982 yılında alkollü olan bir polisin Erzurumlulara küfrettiğini ileri süren Mustafa Özcan, "Anamın avradımın üzerine yemin ederim bir polis ulan Erzurumluların bilmem neyini ne yapayım de küfür etti. Ben de öldürdüm. Bu tarihten beri emniyet benden intikamını alıyor. Adımı Kara Musto koydular. Emniyet benden bir canavar yarattı. Başkanım sizin de gördüğünüz gibi karşınızda ailesi dağılmış, paramparça olmuş bir Kara Musto var. 2003'te babamı öldürdüler. O kişiler polisin taraflı tuttuğu tutanakla 5 yıl ceza alıp çıktılar. 2006'da emniyet bütün ailemi içeriye aldı, tutuklandık. 15 gün sonra 480 kişi bizden şikayetçi olmuş. Bugün burada olma sebebimiz de emniyetin bize kurduğu komplodur o. Erzurum Emniyeti'nin Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, özel harekat timlerinin desteğiyle 3 Mayıs 2011 günü organize suç örgütüne yönelik bir operasyon düzenledi.
Bu operasyonda 12 kişi gözaltına alındı. Bunlardan 5'i tutuklandı, 7'si ise tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Kara Musto lakaplı Mustafa Özcan, hakim karşısına ikinci kez çıktı ve mafya babası değilim, sözümün eriyim ama kabadayıyım dedi. Özel yetkili Erzurum 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde dün görülen duruşmada, tutuklu sanıklar Mustafa Özcan, kardeşleri Tamer Özcan, oğlu Muhammed Özgür Özcan, Cavit Küpeoğlu ile tutuksuz sanık kardeşi Cengiz Özcan ile birlikte 7 sanık hazır bulundu. Duruşmada, Erzurum'da yerel bir gazeteye yapılan baskın olayı ile ilgili tanıklar dinlendi. İşyerinde olaylara tanık olan Selahattin ve Mesut Barlak ile eski Erzurum Baro Başkanı Naci Turan ve oğlu Fatih Turan da ifade verdi. Mustafa Özcan, duruşmada ben mafya lideri değilim diyerek sözlerine başladı. Özcan, ben birkaç cümleyle ifade vermek istemiyorum. Sayın Savcı 300 sayfalık bir iddianame hazırlamış hakkımda beni bir örgüt lideri olarak göstermiştir. Ben kesinlikle mafya değilim. 2002 yılında babama söz verdim, cezaevinin kapısına adım atmayacağım. 2005 yılında kardeşimi vurdular, mafya lideri değilim. Sözümün eriyim ama kabadayı değilim. Ben 25 Türk lirası hesap fişi için komşuma gittim. O sırada oğlum Muhammed geldi, Muhammed'i polis yere yatırdı. Bize oradaki kalabalık arasından çıkan şahıslar bize vuruyorlar. Ben Kara Musto olarak esnafa kuru fasulye pişirip, karın doyuran bir insanım, nasıl olur mafya liderliği yapabilirim, dedi. Cumhuriyet Savcısının iddianamede yer verdiği eski baro başkanı Naci Turan'ın ve oğlu Fatih Turan'ın tehdit edilmesi iddiaları tanıklara soruldu. Mahkeme Başkanı Ahmet Korkmaz'ın size yönelik tehdit var mı sorusu üzerine avukat Naci Turan, huzurda yargılanan kişi eski bir komşumuzdur. Bana karşı gücü yetmez, ne beni ne de oğlumu tehdit edemez, etmemiştir. Aksine kendisi telefonla arayarak, Naci abi ben adam göndermedim cevabını vermiştir. Şikayetim yoktur dedi. Mustafa Özcan'ın adamlarının yerel bir gazetenin matbaasını basması olayı ile ilgili tanık olarak dinlenilen Selahattin Barlak ise, o gün bizim matbaamızda çalışan Faruk Özkan'ı adisyon fişinin borç ödenmesi için göndermiştik. Zaten borç bir yılı geçmişti. Bu miktar hatırladığım kadarı ile 25 Türk lirasıydı. Faruk borç tahsilatına gönderdiğimizde çocuğu dövüp matbaaya göndermişler. Olayın ardından matbaaya iki kişi ile birlikte gelen Mustafa Özcan'a çay ikram etmek istedik.
Bu sırada olayın etkisinden olacak ki Mustafa Özcan'a seslenen ağabeyim Mehmet Barlak, size yakışıyor mu 5 kişi bir çocuğa vurmak deyince bir anda arbede yaşandı. Fakat Mustafa Özcan biraz alkollüydü. Şikayetçi değilim dedi. Duruşmada dinlenilen ve kavga esnasında matbaada bulunduğunu ifade eden yakın akrabası olan Mesut Barlak ise, ben de o gün matbaadaydım. Mustafa Özcan'ın oğlu Muhammed Özgür Özcan, Selahattin ve Mehmet Barlak'a silah gösterdi. Benim kim olduğumu biliyor musunuz dedi ve ben de kendisine Mustafa Özcan dedikleri sen misin dedikten sonra bir anda küfürlü sataşmalarla birlikte kavga başladı dedi. Avukat Alparslan Kaya'nın kaç kişi vardı matbaada sorusuna Mesut Barlak, kavga anında 15 yeğenim bulunuyordu cevabını verdi. Duruşmada suçsuz olduğunu ifade eden Mustafa Özcan'ın oğlu Muhammed Özgür Özcan ise, ben olay yeri olan matbaaya tesadüfen gittim. Mustafa Özcan'ın oğlu silah vermiş şeklinde bir ifade iddianamede yer alıyor. Silah oyuncak değil, babam üzerimde silah olduğunu bilmiyordu. Ben kaç defa ölümden döndüm, bu yüzden üzerimde silah taşıyorum. Devletin polisi geldi, müdahale etti. Devlet beni koruyamadı, ailece cezaevinde yatıyoruz dedi. Mustafa Özcan'ın avukatı Alparslan Kaya da, Mustafa Özcan'ın polisin düzenlediği hayali bir senaryo ile çete üyesi konumuna getirildiğini ifade ederek, ben müvekkilime kefilim. Şimdi yaşantısı boyunca 26 yılını cezaevine geçiren Mustafa Özcan'a örgüt suçlaması yapılmaktadır. Babasını öldürdüler, kardeşini öldürdüler, peki size soruyorum bu nasıl çete lideri ki bir işyerinde tanığında huzurdaki ifadesinde 15 kişi saldırıyor ve mağdur duruma düşüyor. Devlet 26 yıldır cezaevinde yatırmış ama okuma yazma bile öğretmemiştir. Müvekkilim suçsuzdur ve tahliyesini istiyorum ifadelerini kullandı. Duruşmada, çıkar amaçlı suç örgütü kurmak ve örgüte üye olmak, birden fazla kişi ile tehdit, cebir veya hile ile hürriyetinden yoksul kılma, nitelikli olarak konut dokunulmazlığını ihlal etme suçlarından yargılanan sanıklar hakkında 6 yıldan 25 yıla kadar hapis cezası istendi. Mahkeme heyeti, matbaadaki olaya müdahale eden görevli polislerin dinlenilmesi için müzekkere yazılmasını, eksik kalan tanıkların dinlenilmesi için duruşmayı okuma yazma bilmediğini ve emniyette verdiği ifadeyi imzalamak zorunda kaldı.